Merhaba arkadaşlar. Size bugün çok eğlenceli bir hikaye anlatacağım. Her şey normal bir günde başladı. Ta ki gökyüzünden bir yıldırım düşene kadar. Masada oturan Muz Bey ve Çorap Bey'in üzerine yıldırım düştü. Çorap Bey birden ayağa fırladı. Ne oldu bana? Artık süper koku gücüm var. Kendini koklayınca, puh, bu hem süper hem de süper kötü. Muz Bey de heyecanla, ben de lazer bakışlı, muz oldum. Tıst! Ama dikkat! Büyük bir tehlike yaklaşıyor. Örümcek canavar geldi. Tüm salatalıklarımızı çalmış. Çorap Bey telaşla. Örümcek canavar, salatalıklarımızı geri ver. Muz Bey, Çorap, Plan B'yi uygula. Plan B mi? Neydi o? Salatalık fırlat! Ve böylece süper kahramanlarımız Muz Bey ve Çorap Bey salatalıkları kurtarıp evreni bir kez daha güvende tuttular. Sevgili arkadaşlar, bu eğlenceli macera için teşekkürler. Daha fazla komik hikaye için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.